Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant 9.10 yama notları geldi ve devasa bir güncelleme bizleri bekliyor. Güncellemenin yüklemesini yarın sabah çarşamba sabahı yapacağız. Bazı yenilikler çarşamba sabahı gelecek, bazı yenilikler perşembe sabahı gelecek. İlk olarak tabii ki de bu güncellemenin en önemli özelliği yenilenen zırh. Dükkana 650 kredi değerinde yenilenen bir zırh geliyor. Bir hasar alıyorsunuz, kısa bir gecikme sonrasında kalkan yenilenme havuzunda kalan miktara göre yenileniyor. Yenilenme havuzunuz 50 can, hasar soğurma da 25 can. Arka tarafta dönen görüntüden de gördüğünüz gibi kalkanınız sıfırlanıyor. Ardından 25 geri doluyor belli bir gecikmenin ardından. Tekrar sıfırlandıktan sonra yine belli bir gecikmenin ardından tekrar 25 doluyor. Bu şekilde de sonlanıyor. Ajan değişikliklerine geldiğimiz zaman birçok ajanımızda düzenlemeler bulunuyor. İlk olarak tabii ki de en önemlisi Phoenix. Phoenix'in artık falso yani flash yeteneği imza yeteneği oluyor. Tur başladığında bir yüke sahip oluyorsunuz. 250 krediye yeni bir yük satın alabiliyorsunuz. 2 skorda bir yani 2 öldürmede bir de ilave bir yük kazanıyorsunuz. Yakar top molly yeteneği satın alınabilir bir yetenek oluyor ve bedeli 200 kredi. Duvar yeteneği artık duvarların arkasından da geçebiliyor. Yani bir nevi daha kısa bir harbor duvarı gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda iyileştirme için duvara değdiğiniz zaman duvardan ayrıldığınızda da belli bir süre iyileştirme, heal özelliği devam ediyor. Cypher'da bir nerf var. Artık karakterin tuzağına yakalanan düşmanlar daha geç gözüküyor tuzağa yakalanmış şekilde. Yarım saniyelik bir gecikmeye sahip olacak. Aynı zamanda karakterin ulti bedeli de 6'dan 7'ye çıkıyor. Küçük hani Treb'inin mini haritada gözükmesine dair de bir güncelleme var ama onlar yani o kadar da önemli değil. Sage'e geldiğimiz zaman Sage'de bir buff var. Önceden Sage kendine 30 can veriyorken 9.10 güncellemesiyle birlikte 50 can vermeye başlayacak. Yavaşlatma küresi yani karakterin slow yeteneği de artık düşmanları daha fazla yavaşlatacak. Ulti yeteneğinin bedeli de 8 orb'dan 7 orb'a düşüyor. Deadlock'un ultisinde ve duvarında görsel değişiklikler bulunuyor. İşte yeteneklerin artık ne zaman kırılacağını, ne zaman yok olacağını daha iyi anlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte bazı noktalarda ulti düşmanı yakalayıp sıkıştığında düşman bu ultiden kurtulabiliyordu. Artık böyle bir şey yok. Bu tarz sıkışmalar gerçekleştiğinde düşman eninde sonunda ölecek. Yani koza yakalanan düşman kozanın sonunda her türlü ölüyor artık. Yani tabii ki not olarak kozaya yakalanan kişinin takım arkadaşları o kişiyi kurtarmazsa. Omen'a değişikliğimiz var. Omen artık birçok noktada atabildiği bazı one way smoke'ları atamayacak. Önceden de buna benzer bir zayıflatma gelmişti. Bu zayıflatma da geliştirildi diyebiliriz aslında. Clove'un ultisine bir nerf geldi. Artık Clove'un ultisini kullandıktan sonra kill almanız için gereken süre 12 saniye değil 10 saniye olacak. Yani Clove ultisi açtığınız zaman daha hızlı hareket etmeniz gerekecek. Smoke yeteneğinin renklerinde hem düşmanı hem kendi Clove'umuzu ayırabilmemiz konusunda bazı renk değişikliklerine gidilmiş. Bu arada az önce bahsettiğim ulti düzenlemesi 8.11 güncellemesiyle yani neredeyse 6 ay önce gelmiş ama yani bir hata sebebiyle getirmişler sözde. Düzgün performans sergiliyor diye hani bu güncellemenin yama notlarına da ekleyelim demişler. Ya okurken ben de dedim ulan böyle bir şey gelmemiş miydi dedim. Yani dediğim gibi düşündüğüm gibiymiş. Jett'te küçük bir düzenleme var. Karakter artık sindirildiğinde veya alıkoyulduğunda yani KO ultisini veya Killjoy ultisini yediği zaman süzülme pasifini kullanamayacak.
Ama yani böyle çok daha aman aman bir şeyleri etkileyecek bir düzenleme değil. Bunun dışında tüm silahlarda düzenlemelerimiz var. Artık Shorty dışında tüm tabancalarda yaptığınız çömelerek yürüme esnasındaki atış isabetsizliği daha fazla olacak. Bu oran 0.1 iken 0.5'e çıkıyor. Yani çömeldiğiniz, yürüyerek ateş ediyorsunuz, mermileriniz daha isabetsiz gidecek. Klasikte koşma esnasında alternatif atış yani sağ tık isabetsizliği artıyor. Zıplama esnasındaki sağ tık isabetsizliği artıyor. Yürüme esnasındaki normal atış yani sol tık isabetsizliği artıyor. Koşma esnasındaki atış isabetsizliği artıyor. Yani genel olarak klasik hareketli atışlarda artık daha isabetsiz gidecek. Hem sol tık için hem sağ tık için. Genel olarak hepsinin üstünden geçeceğiz ama ana mantık şu: hareketliyken artık bütün silahlarda mermiler daha isabetsiz gidecek. Hani beni yürüyerek vurdu, koşarak vurdu, bu tarz durumlarda şikayet ettiğimiz bu tarz durumlara hani bir iyileştirme geliyor aslında. Ghost da artık yürürken ve koşarken daha isabetsiz atışlar yapacak. Yine tüm tüfeklerde, tüm makinalı tüfeklerde de bu durum geçerli. Yani tek tek bütün sayıları okumaya pek de gerek yok. Frenzy'nin şarjör kapasitesi 13'ten 15'e, Ghost'un da şarjör kapasitesi 15'ten 13'e düşüyor. Shorts tarafında da paylaşmıştım. Phantom'a bir buff geliyor. 30 metrenin ilerisinde Ghost'ta kafadan 124 vuruyordunuz. Bu durum ortadan kalkıyor. 20 metreye kadar 156 vuracaksınız. 20 metrenin sonrasında da 140 vuracaksınız. Yani öncesinden daha uzak mesafeye kadar kafaya tek atabileceksiniz. Ondan sonraki ilerleyen mesafeler için de öncekinden daha fazla vurabileceksiniz. Uf. Çok fazla ya, vallahi ne çok şey anlattık, konuştuk. Genel durum bu şekilde, hani köşede giderilen hatalar var, böyle basit değişiklikler var falan ama onlara pek de girmiyorum. Bu tarz büyük dev bir güncelleme. Neler düşünüyorsunuz? Düşüneceğiniz yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Kenarda köşede bir şeyler kaldıysa artık onları da sonraki videolarda konuşuruz.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?